Ben bu hikayeyi kimseye anlatmak istemiyordum. Çünkü anlatınca daha gerçek oluyor. Ama içimde bir şey var. Sanki söylemezsem benden bir şey eksilecek. Ya da çok saçma ama o gece duyduğum şey hala beni bekliyormuş gibi hissediyorum. Her şey geçen kış başladı. Oldukça sakin bir mahallede yaşıyorum. Akşamları eve geldiğimde genelde bilgisayar başında vakit geçiririm. Zaten yalnız yaşayınca insan evin sesine çok alışıyor. Kombinin tıkırtısı, frigdeki motorun devreye girmesi falan. Ama o gece evin sesi başka bir şeyle karıştı. Saat 01:40 civarıydı. Laptopu kapattım, ışıkları söndürdüm. Tam yatmaya hazırlanıyordum ki salon tarafından çok hafif bir tıkırtı geldi. Normalde önemsemem. Apartmanda her ses yankı yapıyor zaten. Ama bu ses sanki evimin içinden gelmiş gibiydi. Önce normal düşünmeye çalıştım. Kedi filandır ya da komşu. Ama sonra aklıma geldi. Benim kedim yoktu. Komşuların evinde de o saatte ışık yoktu. Salona doğru yürüdüm. Ayaklarım parke üzerinde çıplakken çıkardığı hafif sürtme sesini duyuyordum. O sırada o ilk tıkırtı tekrar geldi. Bu sefer daha net, daha yakın. Sanki biri salondaki sehpaya tırnakla dokunmuş gibi. Durup nefesimi tuttum. Evin içi aniden taş gibi sessizleşti. Sanki bina nefes almıyordu. Bir adım daha attım. Ve o an o kadar yavaş ve o kadar belirgin bir ses geldi ki içim buz gibi oldu. Çık, fısıltıydı. Çok derin, çok kuru, hiç insana benzemeyen bir fısıltı. Ama garip olan şu, ses salonun içinden değil, koridorun ortasından gelmiş gibiydi. Geri adım atmadım. Atamadım. Sanki ayaklarım yere yapışmıştı. Yaklaşık 10 saniye hiçbir şey duymadım. Sonra hafif bir gülme sesi geldi. Boğuk bir kahkaha değil. Daha çok ağzı olmayan birinin gülüş denemesi gibi. Dışarıdan gelmiştir diye düşünmek istedim. Ama o gülüş koridorun boşluğunda yankılanmıştı. Ben o an ışığı açamadım. Elim gidiyor ama parmaklarım tuşa basmıyor. Bileğim titriyor. Sonra bir şey oldu. Koridorun en arkasındaki gölge, yani odama giden kapının eşiğinde duran karanlık biraz hareket etti. Sadece milim. Ama gördüm. Oradan geçen hiçbir araba ışığı yoktu. Dışarıdan gelen aydınlık yoktu. Bu tamamen içerideki bir hareketti. Ben geri geri yürüyüp telefonumu elime aldım. Ekranı açtığım an ışık salona vurdu. Koridorun içi yeniden sabit, sessiz, normal görünüyordu. Ama o gölge, o küçük kıpırdama gözümde canlanıp duruyordu.
Rasyonel davranmak istedim. Bir insan gibi belki gözüm yanıldı. Yatağa girdim ama bu sefer başka bir şey başladı. Duvardan tırnak sesi, tek tek, düzenli, sanki sayıyormuş gibi. 5 kez tırmaladı, durdu. Sonra 6, sonra 3. Ben yorganı çekip üzerime kapattım. Bir süre sonra ses kesildi. Tam uykuya dalıyordum ki telefonum titredi. Ekranda bilinmeyen bir numara. Gelen arama, numara yok. Hiçbir açıklama yok. Yalnızca kara ekran, zil sesi yok. Sadece titriyor. Elimi uzatmaya korktum. Zil çalmıyordu ama arama sürüyordu. Sonunda dayanamayıp açtım. Açtığım anda evdeki tüm sesler yok oldu. Tüm motorlar sustu. Sanki kulaklarım kapandı. Telefondan bir şey gelmedi önce. Tam kapatacakken dışarıya bakma. Fısıltı değil. Daha içten, daha tanıdık. Hatta beni uzun süredir tanıyormuş gibi. Telefonu fırlattım. Yorganı başıma çektim. İçimde bir his vardı. Eğer o an pencereye bakarsam hayatımda bir daha asla rahat uyuyamayacaktım. Uyumadım. Gün aydınlanana kadar bekledim. Gündüz her şey normaldi. Hiçbir iz yoktu. Telefon geçmişim tertemizdi, arama kaydı yoktu. Kendime delirdim mi diye sordum. Sonra o gece tekrar oldu. Ve sonra bir daha. Her gece 01:40. Her gece aynı tıkırtı, aynı ses. Ama asıl garip olan şu. Bir gece annem aradı. Her zamanki gibi nasılsın diye soracaktı. Ona boş bulunup biraz rahatsız hissediyorum, evde tuhaf sesler duyuyorum dedim. Annem sessiz kaldı. 3 saniye, 5 saniye. Sonunda çok yavaş konuştu. O saati ben biliyorum dedi. Sen küçükken de olurdu bu, hep 01:40'da. Ama doktorlar açıklayamamıştı, yutkundum. Ne olurdu dedim. Annem devam etti. Sen 5 yaşındayken her gece o saatlerde kalkıp salona giderdin. Kapıya bakıp birine ben buradayım derdin. Sonra ekledi. Ama ben hiçbir zaman seni salona kadar takip edemedim. Çünkü kapıya yaklaştığımda içeriden biri girme der gibi fısıldıyordu. Ben telefonu elimden düşürdüm. Çünkü o gece annemle konuşmadan 3 saat önce ben de aynı şeyi yapmıştım. Kapıya bakıp hiç kimse yokken, hiçbir sebep yokken yavaşça ben buradayım demiştim. Hatta bunu söylediğimi annem söyleyene kadar hatırlamıyordum bile. Artık saat 01:40 olmadan önce uyumuyorum. Çünkü o ses ben uyurken daha rahat konuşuyor. Ve en kötüsü, bazen fısıltı biraz daha insana benziyor. Sanki daha netleşiyor, daha yakın. Geçen gece söylediği tek cümleyi hiç unutmuyorum. Geceleri yalnız değilsin. Ben seninle büyüdüm.